Arkadaşlar merhaba. Aşağıdakilerden hangisinde belirtili isim tamlaması vardır? Burada iki örnek yazmak istiyorum. Arkadaşlar, şehrin sokakları, bir de şehir efsanesi. Burada dikkat edeceğimiz nokta, ikisi de bir isim tamlamasıdır. Yalnız belirtili isim tamlamasında hem tamlayanımız hem de tamlanan ek alıyordu. Dolayısıyla ikisi ek aldığı zaman belirtili isim tamlaması oluyordu. Belirtisizde ise arkadaşlar sadece ikinci kısım, yani tamlanan ek alır. Dolayısıyla belirtisiz oluyor. Sorumuza dönelim. Yüksek yerlere çıktı. Burada arkadaşlar yüksek sözcüğü sıfattır. Bir isim tamlaması değildir. Yerin bir özelliği olmuştur. Bu işi hemen bitirdi. Burada da herhangi bir isim tamlaması yoktur. Bu sözcüğü işaret sıfatıdır. Denizin kokusu uzaktan geliyordu. Evet. Burada denizin kokusu. Her ikisi de ek aldığından dolayı burada bir belirtili isim tamlaması görünüyor. Diğer televizyonu aldı. Televizyon isim biliyorsunuz. Diğeri de onu işaret eden bir sıfattır. Dolayısıyla burada isim tamlaması yoktur. B seçeneğinde üçer kağıt yırttı. Kağıt isim biliyorsunuz. Buradaki üçer sözcüğü de bir sayı sıfatıdır.